Ay söyleseydin dışarıda buluşurduk değil mi Öykücüğüm?
Evet, telefondan hallederdiniz işinizi.
Aa ama ya! Bakın şimdi bunları bir kenara bırakmamız lazım. Çünkü çok daha önemli problemlerimiz var. Neymiş önemli problemlerimiz? Acaba Öykü ve Ayaz ilişkisinde neler olacak?
Ne zamandır aynı şeyler oluyor zaten. Gerçekten çok sıkıcı.
Sensin sıkıcı ya. Aa tabii sen iyi ki bir Emre'yle öpüşün hemen bana hava at.
Aa!
Oha!
Sen, sen zaten hiç konuşma. Tabii Mete ile ayrıldınız iyi ki bir üç gündür salya sümük bu ne ya? Zaten barışacaksınız. Ben biliyorum, sen biliyorsun. Siz barışırsınız. Sizin ilişkileriniz cepte tabii. Benim ilişkim nerede?
Üf, ay vallahi sıkıldım ben bu muhabbetten ha. Ya geç adamın karşısına doğru düzgün söyle. Ben seni istiyorum de ya.
Ha, çok kolaydı. Gerçi yaptım yani. Onu bile yaptım, onu bile. Çıktım adamın karşısına, serenat yaptım adama ya. Ama işte ne cevap verdi hatırlamıyorum. Yani sen biliyor musun Burcu bir şeyler ya?
Ay nereden bileceğim acaba ben? Kuşlar mı söyleyecek?
Söylemediler mi?
Söylemediler canım.
Ee, biz neyiz o zaman şimdi? Yani belki tamam dedi, sevgiliyiz. Belki hayır dedi, hala arkadaşız. Nereden bileceğim ben?
Git sor ya, sor.
Ya nasıl sorayım ya? Nasıl sorayım ben şimdi adam ona? Hatırlamıyorum dedi diyeyim de yine koysun mu beni kapı önüne?
Öf. O zaman bunu anlamanın tek bir yolu var.
Hah, konuştu yine kahin.
Hmm.
Ayaz mahkemesi.
Hayır canım.
Ayaz doğru insan mı testi?
O testi zaten geçti. Sinemaya gidin. Orada anlarsın sevgili olup olmadığını.
Aslında fena fikir değil.
Yapma ya.
Yani e, sinemada Ayaz'ı gözlemle, davranışlarını falan.
Mesela buluştunuz. Yanaktan öpüyorsa arkadaşsınız. Dudaktan öpüyorsa sevgilisiniz demektir.
Mesela yemek yediniz. Eğer o kibarlık edip hesabı öderse muhtemelen sevgilisiniz.
E, şimdi sinemaya gidince böyle film falan seçeceksiniz ya.
Ha, aksiyon filmi seçerse geçmiş olsun.
Aşk filmi seçerse hayırlı olsun. <laughs>
Elini tut.
Aa tutarsa olur bu iş.
Tutmazsa yatar bu iş.
Aşkım de, bakarsa senindir.
Bakmazsa zaten hiç senin olmamıştır.
Tuvalete gidiyorum de, böyle kibarlık edip sana eşlik ederse sevgilisiniz demektir.
Ha oldu o zaman ben burada bekliyorum derse öküz demektir. İnsan bir tuvalete kadar eşlik eder yani ama değil mi?
Değil mi? Bence de etmesi lazım. İnsan öküz değilse eder yani. Eder.
Ya da bunların hepsini boş ver, sadece gözlerinin içine bak. Eğer gözlerinin içi gülüyorsa seni seviyor demektir. Tıpkı senin gibi.
Hadi bakalım. Ben çıkıyorum. Dediklerinizi harfiyen uygulayacağım. İnşallah elime yüzüme bulaştırmam.
Yok canım, yapar mısın hiç öyle şey?
Ay tamam tamam. Sakın panik yapma.
Ya Burcu saçmalama. Panik yapan birine panik yapma deyin.
Ay üf, tamam biliyorum ya. Ama sen yine de böyle rahat davranmaya çalış. Relax.
Ya ben üniversite sınavında bile bu kadar stres yapmadım.
Emin olmadığın duyguları boş bırak. Sonra geri dönüp çözersin. <laughs>
Ya ben çok hata yaptım. Şimdi de bütün o hatalar birleşip tek doğru Ayaz'ı götürüyor işte.
E silgi diye bir şey var değil mi? Sil baştan yap sen de o zaman. <laughs>
İyi hadi çıkıyorum ben. Siz gelmiyor musunuz?
Ay geleceğiz herhalde. Ne yapacağız acaba bomboş evde?
Aslında biz biraz daha oturup Burcu'yla konuşsak olur mu?
Olur olur. Siz takılın. Ben çıkıyorum o zaman. Hadi görüşürüz.
Burcu. Lütfen.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.
Hayat, hayat, gel şaşırt bugün beni. Aklımdan geçenleri.